Çok şükür. E, bu e, benim şey iki tane aktivasyonum var.
Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin.
Birisi haftada bir çarşamba günü yirmi beş otuz kadar öğrencim vardır.
Aha.
Ço- çoğaltmıyoruz da. E, onlarla görüşemediğim zaman şarjım eksik kalıyor.
Aa.
Yani haftada bir olan mesela bu üçüncü haftadır buluşamadık.
Hı.
Bence ciddi ciddi rahatsız olmaya başladım. Enerjim düşüyor. Oradan enerji alıyorum. İkincisi de toplum ile sohbet etme yeri burası. Evet, sen buna vesile oluyorsun elhamdülillah.
Evet. Estağfurullah.
Akit T V buna müsa- şey oluyor, vesile oluyor.
Sağ olsunlar.
Burada esasında biraz da biz e, hani bir annenin göğsüne süt çok biriktiği zaman onu bir sağmak gerektirir.
Evet.
Veya çocuk yoksa onu muhakkak boşaltmak gerekiyor. Aksi takdirde zarar veriyor. Yani haftada bir, ol, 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 haftada bir, ayda bir gelip konuşulmadığı zaman e, atamıyorsun. O açıdan burası benim için çok mühim bir yer.
As
Başka da böyle sürekli katıldığım bir yer yok zaten yani.
evet. Aslında
YouTube'u da ihmal ettim. Eskiden mesela YouTube'da e, normalde haftada bir iki şey yapardım yani konularla ilgili.
hı hı hı.
Ben son e, dört aydır e, şeyle ilgili, e, günün meseleleriyle ilgili izahat yapmıyorum. Çünkü bugünkü meselelerin büyük bir kısmının izahatını yapmışım kendimce. Daha önce bu iş nereye varacak, ne olacak, bunun izahını yapmışım.
Hı.
Şimdi benim anlattıklarıma bir ulaşsın, sona doğru ulaşalım, sonra tekrar gideceğim, başka şeyler anlatacağım diye düşünüyorum. Günlük meseleler hem iç siyaset açısından hem dış siyaset açısından işin nereye gideceğini üç beş yıldır anlatıp durdum.
Aynı şeyleri tekrar tekrar.
Şimdi insanlar yeni yeni, bugüne kadar Mesih Mehdi, Mehdi meseleleri geçtiği zaman birbirlerine böyle aval aval bakıyorlardı. Ancak işte Yahudilerin bu şeylerin, İbranilerin e, kendi meselelerini ortaya koymaları açısından Mehdi'den, Mesih'ten, Mehdi'den değilse de Mesih'ten bahsetmeleri, Deccal'den bahsetmeleri artık yavaş yavaş toplum yeni yeni algılıyor ne oluyor ne bitiyor. Halbuki biraz baksalar önlerine o kitabın bütün safha safha anlatmışım. O yüzden yeni bir şey anlatmak gerekirse, aa bak Trump'la şey iyi anlaştı, Putin galiba şey Zelenski'ye de bir harik çekecekler. Ukrayna savaşı sona erecek diye mesela. E başka yerlerde şu olacak, bu olacak. Bunlar günün meselesi. Ama ben bunları böyle geniş pencereden anlatıyorum. Bu iş buraya gidiyor.
Kıymetli olan da orası.
Şu iş şuraya gidiyor. Bu iş buraya gidiyor. Bak yine söylüyorum. Bu gidişatın sonunda Avrupa Birliği dağılacak. Amerika değer kaybedecek. Çökecek, geç, şeye doğru gidecek.
Hı hı.
Çin yükselecek. Bunu neye göre söylüyorum?
Tabii.
Ben iyi bir fütürist falan değilim.